Herkese merhabalar. Ben Global Menkul Değerler Araştırma Direktörü Banu Dirim. Aksen'i hisse başına 69.30 TL hedef fiyatı ile ve al tavsiyesiyle araştırma kapsamımıza ekledik. Dün yayınladığımız rapordan biraz bahsetmek istiyoruz. Aksa Enerji 7 farklı ülkede faaliyet göstermekte. Toplam 2644 megawattlık bir kurulu güce sahip. Çeşitlendirilmiş bir enerji portföyü var ve bu nedenle de defansif bir görünümde. Uluslararası operasyonlarını hızlandıran şirket, enerji ihtiyacı yüksek ülkelerde garantili elektrik satış anlaşmalarıyla yeni projeler gerçekleştirmeye devam ediyor. Daha önceki dönemde gerçekleştirdiği yatırımlarla önemli bir dönüşüm hayata geçirdi ve önümüzdeki dönemde de yatırımlarını sürdürmekte. Bu yatırımların da operasyonel karlılık anlamında şirkete önemli katkı sağlayacağını tahmin ediyoruz. Özellikle elektrik fiyatlarında oluşabilecek dalgalanmalara karşı sabit getirili anlaşmaları dolayısıyla sektörde öncü konumunu sürdüreceğini düşünüyoruz. Raporun detaylarından bahsetmek için sözü Zeynep'e veriyorum.
Merhabalar, ben analist Işık Zeynep Cebe. Aksa Enerji raporumuzdan bahsedeceğiz. Aksa Enerji son açıklanan verilere göre toplamda 2644 megawattlık kurulu güçle Borsa İstanbul'da işlem gören Türkiye'nin en büyük enerji üretim şirketi. Afrika, Asya, Kıbrıs ve Türkiye olmak üzere operasyonlarını küresel ölçekte yürüten şirketin toplam kurulu gücünün %51'lik kısmı Türkiye'de, %49'luk kısmı ise yurt dışında bulunuyor. Afrika'da Gana ve Senegal, Asya'da ise Özbekistan ve Kazakistan'da devreye alınacak olan yeni döviz bazlı al ya da öde anlaşmaları içeren yatırım planlarıyla 2026 yılına gelindiğinde toplam kurulu gücün 3919 megawatt'a çıkması hedefleniyor. 2025'te tamamlanacak olan yeni projeler sonrası dolar bazlı FAVÖK'te %39 büyüme bekliyoruz. Gerçekleştirdiğimiz hesaplamalar sonucu Aksa Enerji'nin sabit getirili projeler stratejisinin şirkete doğal bir korunma, yani hedge sunduğunu ve uzun vadede yukarı yönlü risklerin oldukça güçlü olduğunu düşünüyoruz. Şirket uluslararası operasyonlarında döviz bazlı garantili satış, yani al ya da öde anlaşmaları, take or pay agreements'la gerçekleştiriyor. Bir diğer ifadeyle Afrika ve Asya operasyonlarında fiili enerji üretim miktarına bakılmaksızın elektrik üretimi için garantili alım kapasitesi kadar gelir elde ediliyor olarak tanımlayabiliriz.
Yürütülen enerji politikaları ve gelişen jeopolitik risklerle ülke bazında spot elektrik fiyatlarında aşağı yukarı yönlü trend veya yüksek volatilite oluşabilir. Örneğin Türkiye'de dağıtık üretimin ve yenilenebilir enerji yatırımlarının artışıyla özellikle spot elektrik fiyatlarında uzun vadeli düşüş trendi gözlemleyebiliriz. Bu noktada uzun vadeli sabit alım garantileri içeren farklı ülkelerle çeşitlendirilmiş enerji üretim portföyüne sahip Aksen, sektördeki benzer şirketlerine kıyasla ayrışıyor. Kısaca elektrik fiyatlarındaki volatilite ele alındığında uzun yıllık sabit getirileri satış anlaşmalarıyla operasyonların yürütülmesi Aksen'i rakiplerine kıyasla oldukça cazip kılıyor diyebiliriz. Ayrıca operasyonların sabit getirilere dayanması sayesinde finansman engeliyle karşılaşılmıyor. Bu durumsa sıkılaştırıcı para politikası döneminde şirkete karlı anlaşmalar ile inorganik büyüme imkanı sağlıyor. Maliyet tarafı ele alındığında ise oluşabilecek baskıların rakip şirketlere kıyasla Aksen'de oldukça minimal olduğunu düşünüyoruz. Zira mevcut operasyonlar ele alındığında Kıbrıs, Asya ve Afrika operasyonlarında elektrik üretiminde kullanılan kaynaklar anlaşmalar kapsamında şirkete tahsis ediliyor. Bu sayede maliyet baskısı nedeniyle FAVÖK'te oluşabilecek gerileme riski elimine edilmiş oluyor. Yaptığımız hesaplamalara göre şu anda %55 olan geçişken maliyetli kurulu güç oranının 2025 yılına gelindiğinde yapılması planlanan projeler sonucu yaklaşık %68'e çıkmasını bekliyoruz. Yani şirket kurulu gücünün %68'i üretimde kaynakların tahsis edildiği santrallere dayanacak diyoruz. Bu bağlamda %32 oranında maliyet riski taşıyan Aksa Enerji'nin aşağı yönlü potansiyeli minimize edilerek öngörülebilirlikte artış sağlanması sayesinde temel olarak öne çıktığını söyleyebiliriz. Aksa Enerji'nin üretim portföyünde 7 farklı ülkede uzun vadeli al ya da öde anlaşmaları bulunduran ve çeşitli kaynaklar kullanılan santraller mevcut. Bu sebeple değerlememizde şirketin Mali'de bulunan santrali hariç diğer santrallerin değerlerini hesaplamak amacıyla farklı varsayımlarla indirgenmiş nakit akışı yani İNA analizi kullandık. Mali operasyonunda ise anlaşmanın henüz yayınlanmamış olması nedeniyle şirketin 3 yıllık FD-FAVÖK çarpanı ortalamasını ele alarak değer saptadık. 12 farklı santral değerinin birleşmiş parçalarından oluşan toplam değerde en yüksek katkı %32 ağırlık ile Özbekistan operasyonlarından geliyor. Henüz faaliyete başlanmamış proje halinde olan santrallerin toplam içindeki payı ise %26. Özetle Aksa Enerji için 12 aylık hisse başına hedef fiyatımızı 69 lira 30 kuruş olarak hesapladık ve al tavsiyesi ile takip listemize ekledik. Daha detaylı bilgi için raporumuzu inceleyebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.